Tamam, kabul etmesi zor. Biliyorum. Doruk gözünün önünde başka biriyle beraber. İnsanın içi acıyor.
Evet. Çok acıyor. Ben aramasam gelip ne haldeyim soracak mıydın çok merak ediyorum.
Harika, sen duvar örüyorsun. Uzak duruyorsun. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
O kız gelir gelmez sen onu korudun. Sınıfta bile beni suçladın. Senin arkadaşın benim, ben.
Harika, yaptığın korkunçtu. Kabul et ne olursun ya. Asiye okuldan atılacaktı. Haksızlık bu.
Vah vah. Zavallı Asiye. O kız sinsi. Bir şekilde ne yaptı ne etti? Doruk'u elimden aldı. Ben o kıza istediğim her şeyi yaparım.
Tamam, tamam boş ver sen. Hadi topla kendini.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Doruk gözümün önünde o kıza aşık oluyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Asiye mutluluktan göklere çıkıyor. Ben yerin dibine batıyorum.
Keşke bilsem. Sevdiğin birinin senin yüzüne bile bakmaması, seni görmemesi berbat bir şey. Biliyorum. Tanıyorum ben bu duyguyu.
Nereden biliyorsun acaba? Platonik aşık mı oldu? Oldu mu? Nasıl yani? Kime?
Kadir.
Ne? Gerçekten delireceğim biliyor musun? Siz bayağı abi kardeş varoşlara aşık oldunuz yani.
Harika, tamam ya. Keşke söylemeseydim. Ya tamam, kapa konuyu.
Sen o çocuğu seviyorsun. Ama o çocuk sana yüz vermiyor. Müthiş hikaye. Gerçekten. Asiye de bu taktiği uyguluyor. Demek ki abi kardeş aynı taktiği uyguluyorlar. Sizi de saf buldular tabii.
Selam kızlar. Dedikodunuzu mu böldüm?
Hı? Bir varoş tutkunu daha geldi.
Ne demek o harika?
Aa, ben sana söylemedim tabii. Senin kantinci çocukla Mahsun yüzlü kardeşi bizim evde boyaya başladılar da. Annem de onları bir sevdi, bir sevdi. İkramlarda bulundu.
Sen ne istiyorsun o gariban çocuklardan? Yani 3 kuruş para kazanmak için çalışıyorlar işte. Ne yapsınlar?
Vah vah. Ay çok üzüldüm biliyor musun anneciğim? Bence sen evlat edin. Hep birlikte yaşayalım.
Sen yaparsın çünkü.
Harika, saçmalama.
Ben gideyim artık.
Tabii ya. Kadir'cim burada olsaydı gitmezdin. Neyse ben sana videosunu çekerim. Evde bol bol izlersin artık.
Melisacığım, kızım ne olur kusura bakma.
Önemli değil Suzan teyze. Yarın aklı başına gelir onun. Alışkınım ben.
Kızım kalkıp geçirsene arkadaşını. Ne biçim davranıyorsun sen?
Yok yok, siz hiç zahmet etmeyin. Ben kendim çıkarım. İyi akşamlar.
Aferin sana. Bir tanecik arkadaşın vardı, onu da sonunda kaybedeceksin.
Senin arkadaşın vardı sanki. Pardon. Bir tane arkadaşım vardı. Onun da kocasıyla.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.